Biz buradan buraya girdik yani girişten. Orası bodrum katı. Tamirat görmüş. Ama ondan sonra da herhalde yangınla. Bu artık e, ticaret kolonisi ait e, Hititler'den kalma bir e, saray ve ona ait bir depo binası ele geçti.
Kaç milattan önce kaç?
Milattan önce bin altı yüz elli bin beş yüz lira. Sarayın en az üç katlıydı ve en az kırk tane odası bulunmakta. Sarayın girişinde ilk kazı döneminde bir tanrıça heykeli bulundu. Şimdi Sivas Müzesi'nde sergilenmekte. Bir iki kez, en az bir kere yandı ve ondan sonra tekrar yapılmış. O, o yangından sonra hatta duvarların yerleri biraz değiştirilmiş. Hitit İmparatorluğu'nun bin iki yüzlerde yıkıldığı tahmin ediliyor.
Hı hı.
Herhalde o devirde burada da Hitit yerleşmesi sona eriyor. Orada yani yüzden fazla okucu ele geçti. Zırh parçaları ele geçti. O da bunların depo olarak kullanıldığını göstermekte. Daha önce hiç başka bir yerde bu kadar çok okucu bir arada bulunmadı.
Hı hı.
Bir de o saray, şey, depo binasının üzerinde de bol sayıda Hitit e, çivi yazılı tabletler ele geçti. E, Hitit e, kraliçesi Tavanana deniyor. Tavanana mühürü bulundu. E, Hitit tabletleri genellikle bayram ve fal metinlerinden oluşmakta. Özellikle kuş fallarından bahsediliyor bu metinlerde. B binası da yanmış, tekrar yapılmış. Bu yapılırken de özellikle e, duvarların yerleri değiştirilmiş. O şekilde binaya tekrar bir sağlamlık verilmek istenmiş. Da drüben auch und dann bergen wir die einfach, ja?
Einfach rausnehmen, okay.
Ja, ja. So.
Ich muss hier noch einmal abpinseln.
Aha.
Bu saray ve A ve B binalarını bir bütün olarak görmek gerekli. Ortada da büyük bir avlu vardı. Bu sene e, şimdi bu telle çevrili olan alanın dışında kazılara başladık. O kazılarda da belki bir üçüncü bina açığa çıkabilir. E, o zaman tabii kompleksin alanı da daha genişleyecek. Yapılan e, yüzey araştırmalarında e, geç kalkolitik devre tarihlenen, yani kalkolitik dediğim bakır çağına tarihlenen bir mühür baskısı da ele geçti.
Bunlar çocuk mezarı.
Evet, onlar çocuklar. Çivi yazılı tabletlerden belki bir kentin adını da bulabilirsek. Girişteyiz. Bu girişte bu ana tanrıça.